Virgüllü sayılar, ondalıklı sayılar aynı şey değil mi? Bir sayıyı ona bölmek demek, mesela beş yüz yetmiş sekiz bölü on ne demektir? En sağdan bir virgül atmak demektir. Yani elli yedi virgül sekiz oluyor değerli arkadaşlar. Bir sayıyı yüze bölmek demek, en sağdan say bir, iki tane basamak kaydır ve virgül at. beş virgül yetmiş sekiz. Bir sayıyı bine bölmek demek, üç basamak kaydırıp virgül atmak demektir. bir, iki, üç. Yani sıfır virgül beş yüz yetmiş sekiz olur. Bine, on bine bölelim. sıfır virgül sıfır beş yüz yetmiş sekiz olarak açılır arkadaşlar. O zaman buradaki sayılarımız, bakın sayıyı yazıyorsun sıfır virgül sıfır yetmiş beş mesela. Sıfırları görmeden, hiç virgülü de görmeden sayıyı yaz. Bölü. Kaç tane kaydırmışız? bir, iki, üç basamak. O zaman yetmiş beş bölü bin demektir bu sayı. Şimdi bu örneğimize bakalım. Bu örneğimizi şu şekilde rasyonel sayıya çevirerek de toplayabiliriz. Ama biraz zor olur. Ondalıklı sayı olarak toplayalım. Ondalıklı sayı olarak toplarken virgüller alt alta gelecek arkadaşlar. dokuz yüz yirmi beş topluyorum. sıfır elde var bir, dokuz sıfır elde var bir, sıfır elde var bir, üç bir de elde dört. Virgül aynen aşağıya iner bulunduğu sırada. Bakın virgülden sonraki sıfırın hükmü yoktur. O zaman burası neymiş? dörtmüş. dörtten iki virgül on sekiz ya da önce şunları toplayalım, negatifleri. Ondan sonra direkt çıkaralım, uğraşmayalım. Negatifleri kendi içinde toplarsan iki virgül on sekiz, sıfır virgül on yedi, sekiz, yedi, on beşin beşi elde var bir, iki, bir de elde üç, iki virgül otuz beş. Yani burası eksi iki virgül otuz beşmiş. Neyden çıkarıyoruz bunu? dörtten çıkarıyoruz. E dörtten sonra virgül yok. Nasıl çıkartacağız? Virgül atıp sonuna sıfır koyacaksın. Virgülden sonraki sıfırın bir hükmü yok nasılsa, değil mi? ondan beş çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. ondan beş çıktı beş. Burası dokuza dönüştü. dokuzdan üç çıktı yedi. Burası üçtü. üçten iki çıktı bir. Virgülü aynen indir. Demek ki bu işlemin sonucu bir virgül yetmiş beş.
Önce şu parantezin içini halledelim. üç, dört daha yedi, iki, bir daha üç. üç virgül yediymiş değerli arkadaşlar. Çarpma işleminde ondalıklı olarak yapmayın. Muhakkak rasyonel sayıya çevirin. üç virgül sıfır beş rasyonel sayıya çevirirsen üç yüz beş bölü yüzdür. Çarpı üç nokta yedi nedir? otuz yedi bölü ondur değerli arkadaşlar. Şimdi çarpıyoruz. üç yüz yedi, özür dilerim. üç yüz beş ile otuz yediyi çarpınca, ben hesap makinesiyle çarptım. Sizin tabii öyle bir imkanınız olmayacak sınavda. iki yüz seksen beş bölü on ile yüzü çarpınca ne oldu? bin. bine bölmek demek üç basamak kaydırmak demektir. on bir virgül iki yüz seksen beşmiş cevabımız. Şimdi değerli arkadaşlar, iki tane ondalıklı sayıyı bu şekilde oranladıklarında bunu rasyonel sayıya çevirmeyelim de virgül kaydıralım. Rasyonel sayıya çevirsek de olur. Mesela şurası için düşünürsen beş bölü yüz bölü sekiz bölü bin demektir. Bu da ters çevrilip çarpılır değil mi? beş bölü yüz çarpı bin bölü sekiz. Bunları sadeleştirdin. ikiye böldüm beş, ikiye böldüm dört. Yani ne yapar? yirmi beş bölü dört diye bulabilirsin. Ama biz bu tarz sorularda virgül kaydırıyoruz. Her ikisinden de eşit sayıda virgül kaydırman lazım. Bakın bir virgül bir virgül. Birer basamak kaydırdık. Burası kurtuldu virgülden, beş oldu ama alt taraf kurtulmadı. O zaman bir virgül daha kaydırmam lazım. Buraya virgülü kaydırıyorum. Burada kayacak virgül olmadığı için sıfır atıyorum. Yani elli bölü sekizmiş. O da yirmi beş bölü dörde eşit zaten değil mi? Çarpı bir, iki, bir, iki, iki basamak kaydırdım. iki basamak daha var. iki basamağı kaydırıp buraya iki sıfır atıyorum. Yani çarpı üç yüz çarpı bir virgül bir virgül. Buradan bir tane kaydırdım. Buraya mecbur bir sıfır attık. yirmi bölü on beş çarpı sıfır nokta sıfır iki nedir? iki bölü yüz demektir. Şimdi bu işlemi yapalım hep beraber. elli ile ikinin çarpımı yüzdür. Bu yüz gitsin. dörde böl beş, dörde böl iki. Peki ikiye böl yüz elli, beşe böl üç. yüz elli bölü üç kaldı. O da nedir? elli. X gibi bir sayı var. Bunu sıfır virgül sıfır beşe bölüyoruz. sıfır virgül sıfır beş nedir? beş bölü yüzdür. Bu rasyonel sayıyı x'i böldüğü zaman ne olacaktır? Ters çevirip çarpıyoruz değil mi? Yani beş bölü yüze bölmek, yani sıfır nokta sıfır beşe bölmek yüz bölü beş ile çarpmak demektir. Sadeleştirirsen yirmi, yani nereye eşit? yirmi x'e mi eşit? Bakın sıfır nokta sıfır beşe bölmek neye eşit oldu? yirmi x'e eşit oldu. Demek ki bu sayıyı yirmi ile çarpmak demekmiş değerli arkadaşlar. Şimdi A bir sayı üç bölü yirmi ile toplamışız. Bu sayının sonucu tam sayı olduğuna göre diyor. A'nın virgülden sonraki kısmı. Şimdi A ile neyi topluyoruz? Bir onu bulmak lazım. üçü yirmiye bölüyoruz. üç bölü yirmi demek. Bakın paydayı yüzün katlarına tamamlıyorum. Bunu bölme işlemi yapmaktansa beş ile çarpıyorum. beş ile çarpınca ne oluyor? on beş bölü yüz. Evet, virgüllerden kurtulalım. Bir virgül kaydırdık, bir virgül. Buradan bir virgül, buraya bir sıfır attık. Yani on iki bin üç yüz kırk bölü bin iki yüz otuz dört artı birer virgül kaydırdık. Birer tane, birer tane. Buradan bir virgül, buraya bir sıfır attık. Yani bin iki yüz otuz dört bölü on iki bin üç yüz kırk. Peki bunları sadeleştirirsen buradan on gelir. Artı bunları sadeleştirirsen bir bölü on gelir. Yani yüz bir bölü ondur değil mi bu rasyonel sayıyı topladığında? Bu da ne demektir sevgili arkadaşlar? on virgül bir demektir. Evet, buradan bir basamak kaydırıyoruz. Burada kayacak basamak olmadığı için sıfır atıyoruz. Birer tane kaydırdık. Birer tane, buradan bir tane kaydırdık. Buraya sıfır attık. Yani A B C bölü A B C sıfır eksi A B C bölü A B C sıfır. E, birbirinin aynısı olduğu için sonuç sıfır.
Evet, devirli ondalık sayılar arkadaşlar. Sürekli devreden sayılara, yani bölme işlemini tamamlayamadığımız, bitiremediğimiz, sonsuza giden sayılara devirli ondalık sayı. Mesela sekizi dokuza bölmüş. Bak biz de bölelim. sekizde dokuz yok. Buraya bir sıfır attım. Buraya sıfır atınca da buraya sıfır virgül demek zorundasın. Kaç kere var? sekiz kere var. sekiz kere dokuz yetmiş iki çıktı. sekiz. sekizde dokuz yok. bir sıfır attım. seksende dokuz sekiz kere var. yetmiş iki çıktı sekiz. seksende dokuz sekiz kere var. Bak kısır bir döngüye girdin. Yani sonu yok. Ne kadar ilerlersen o kadar devam edecek. Doğru mu? İşte bu sonsuza giden ifadedir arkadaşlar. Biz buna devirli ondalık sayı diyoruz. Ve sekizer sekizer devrettiği için sıfır virgül sekiz, sekizin başına bir şapka koyuyoruz. Peki bunu nasıl açıyoruz sevgili arkadaşlar? Bakın sayının tamamı. Baştaki sıfırı falan virgül hiç düşünmeden, sayının şapkayı düşünmeden nedir? sıfır sekiz yani sekiz bölü devreden kadar dokuz. Bakın burası virgülden sonrası için geçerlidir. Payda virgülden sonrası içindir. Virgülden sonrasına bakıyoruz. Devreden kadar dokuz. Bir, bir tane devrediyor. Devretmeyen kadar sıfır. Devretmeyen var mı virgülden sonra? Yok. İşte sayımız buymuş arkadaşlar. Mesela iki virgül sıfır otuz beş otuz beş otuz beş diye giden bir sayı. iki virgül sıfır bakın otuz beşler devrediyor değil mi? sıfır virgül otuz beş otuz beşe şapkayı koyduk. Bu sayıyı rasyonel sayıya dönüştürmek istiyorsan sayının tamamı iki bin otuz beş virgülü şapkayı görmeden yaz dedim değil mi? Bölü devreden kadar üç ve beş devrediyor. iki tane devreden var. sıfır devretmiyor. Devretmeyen kadar sıfır diyerek ne yaptık? Sayıyı rasyonel sayıya çevirmiş olduk. Şimdi sevgili arkadaşlar bu nedir? sıfır virgül bakın bir, birden sonra yirmi altı yirmi altı diye devretmiş. Sayı bu. Bu nedir? bir virgül yirmi iki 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 diye gitmiş. bir virgül iki devretmiş.
Bu nedir? yüz yirmi altı eksi bir bölü dokuz dokuz sıfır. Yani yüz yirmi beş bölü dokuz yüz doksan. Bu nedir sevgili arkadaşlar? on iki eksi bir bölü dokuz. Yani on bir bölü dokuz. Bunu neyle çarpmam lazım? yüz on ile genişletmem lazım. yüz on ile genişletirsek şuraya bir yazalım önce. A dediğimiz yüz yirmi beş bölü dokuz yüz doksan. Peki artı on bir bölü dokuz. Bunu yüz on ile genişletiyoruz. yüz yirmi beş bölü dokuz yüz doksan artı on bir ile çarparsak yüz yirmi bir sıfır bölü dokuz yüz doksan. İşte bunu topladığımızda beş, bir, iki daha üç, bir, iki daha üç, bin üç yüz otuz beş bölü dokuz yüz doksanmış. Peki ikinci yol şöyle yapamaz mıydık? Bakın A denilen sayı sıfır virgül bir, yirmi altı, yirmi altı, yirmi altı diye ilerliyor. B dediğimiz sayı bir virgül iki, iki, iki diye ilerliyor değil mi? Bakın bu sonsuza kadar gidiyor. Zaten aynı şeyler gelecek. Burası sekiz, burası dört. Burası sekiz, burası dört. sekiz, dört, üç, bir. Bu iki sayının toplamı budur sevgili arkadaşlar. Yani bir virgül üç yüz kırk sekiz, kırk sekiz devrediyor. Doğru mu? Bunu da açarsan bin üç yüz kırk sekiz eksi on üç bölü dokuz yüz doksan, yani bin üç yüz otuz beş bölü dokuz yüz doksan olacak. Burada bulduğumuzun aynısı. Sanki bu biraz daha kolay değil mi? sıfır virgül beş devreden sıfır virgül beş devir ne demektir arkadaşlar? beş bölü dokuz demektir değil mi? Ters çevirip çarptığında şurası ne olur? dokuz bölü beş olur. Çarp. Şimdi sıfır virgül A devrediyor. Bu ne demektir? A bölü dokuz. Peki sıfır virgül sıfır A devrediyor. Bu ne demektir? A bölü doksan demektir değil mi? Burada çıkartacağın sıfırlar olduğu için bir etkisi yok. Ters çevirip çarptığında A bölü dokuz çarpı doksan bölü A dediğinde bunlar gider ve buradan ne gelir arkadaşlar? on gelir.
Peki A virgül şimdi şuraya yazalım. dokuz bölü beş parantez on bölü A virgül A. Bir basamak kaydır, buraya bir sıfır at. Ne oldu? bir bölü on. Ters çevirip çarptığında on oldu. Sadeleştir iki. on sekiz çarpı on sonuç yüz seksen. Bakın sıfır virgül A bölü sıfır virgül sıfır A'yı biz ne bulduk? on bulduk. Bunun devreden sayı olduğunu görüyorsunuz. Normal bir sayı gibi basamak kaydırsaydınız buraya bir sıfır atacaktık. Bunun yine şunların sadeleşip bakın yukarıda bir sıfır fazlalık olduğu için on gelecek. Bu şekilde de pratik bir şekilde bunu açabiliriz. Şimdi şunu açtığınız zaman değerli arkadaşlar, sayının tamamı A B C eksi devretmeyen kısım A bölü ne diyeceksin? dokuz yüz doksan diyeceksin değil mi? Devreden kadar yani iki tane dokuz, devretmeyen kadar yani A kadar bir tane sıfır. Bu da nereye eşitmiş? seksen bir bölü yüz on. Payda eşitlersen şunu dokuzla çarptığında sekiz kere dokuz yetmiş iki, yedi yüz yirmi dokuz bölü dokuz yüz doksan olacak. A B C'den A'yı çıkarttığında ne elde ediyormuşsun? yedi yüz yirmi dokuz elde ediyormuşuz değil mi arkadaşlar? Bakın A dediğimiz burada yüzler basamağı aynı zamanda. A'nın ne olması lazım? yedi yüzlü bir şey çıkması için tek basamaklı bir sayı çıkartmış sonuçta. A yedi olacak. Peki B ne olacak? üç. Burada yediyi çıkarttığımda dokuz gelmesi için C'nin ne olması lazım arkadaşlar? altı mı? Özür dilerim. dokuz, yedi, altı tabii. yedi yüz otuz altı eksi yedi. yedi yüz otuz altıdan yediyi çıkarttığım zaman on altıdan yedi çıktı dokuz. Burada kaldı iki. yedi yüz yirmi dokuz sağladı değil mi? Peki A yediymiş o zaman. B üç, C altı. Toplarsak ne oldu? on altı.